Merhabalar. Bugün Zoom nasıl yüklenir veya odaya nasıl girilir, onunla ilgili anlatım videosu yapacağız. Zoom indir yazıyoruz ilk başta Google'a. Üstteki Zoom'un kendi sitesine tıklayıp Zoom'u indirebiliriz direkt. Ben önceden indirmiştim, sildim, o yüzden setup fazla gözüküyor şu an bende. Setup'ımız yüklendi. İlk başta setup kurulumunu yapıyoruz direkt. Zaten çok hafif ve basit bir program olduğu için kısa sürede bitiyor yani yüklemesi hemen. Taş çatlası 3-4 dakika yani. İnternet hızınıza göre doğru orantılı değişir. Burada iki seçenek geliyor karşımıza Zoom yüklediğimiz zaman. Join a meeting, Sign In. Sign In'de kendi hesabınızı veya oturumunuzu açabiliyorsunuz. Ya da kendiniz bir, yani kayıt olduysanız eğer kendiniz bir oturum kurup yanınıza işte insanları toplayıp orada sohbet muhabbet yapabiliyorsunuz veya işte derslerde konuyla ilgili. Öbürü de Join in Meeting'de direkt görüşmeye katılıyorsunuz. Hani hazır açılmış odalara görüşmeye katılıyorsunuz. Yukarıya ilk başa Enter Meeting ID yazan yere direkt katılacağınız odanın numarasını yazıyorsunuz. Her odanın kendine özgü bir numarası var. Bu da zaten oda sahipleri size iletir bunları. Mesela Yavuz Hoca'nın odasının numarası 295 417 74 87. Buraya da isminizi yazıyorsunuz. Hani hoca sizin kim olduğunu bilmesi amacıyla. İşte Koray Karacameydan. Join diyorsunuz. Buraya oda şifre geliyor. Çünkü hani bir derse ya da ne bileyim dışarıdan bir insanın katılmaması için şifre konuluyor. Yavuz Hoca da bunu size söyler zaten şifrenin ne olacağını. Ders ders ikinci sınıfların ya da birinci sınıfların herkesin farklı, öyle söyleyeyim. Mesela bizim şifreyi gireyim ben. Şu an odada hiçbir oturum olmadığı için bu ekranda bekliyorum ben. Size de bu ekran geldiği zaman atıyorum Yavuz Hoca derse başlamıştır. Size de böyle bir ekran gelmiştir. İşte program çalışmıyor, derse giremiyorum ya da ne bileyim programda sorun var gibi bir şeylere, düşüncelere kapılmanıza hiç gerek yok. Çünkü böyle bir şey geldiği an Yavuz Hoca'nın sizi çekmesini bekliyorsunuz. Çünkü Yavuz Hoca'nın izni veya bir onayı olmadığı sürece boyunca odaya hiç kimse giremiyor. Hoca onay verdiği zaman direkt odaya katılıp mikrofonunuz ve kameranızı açıp işte dersle alakalı görüşlerinizi, konuşacaklarınızı yapabiliyorsunuz.